Merhaba arkadaşlar. Şimdi öğreneceğimiz kelimemiz so to speak. So to speak. So to speak. So to speak ne demek? Türkçe'de tabii öğreneceğiz. Used to explain. Bir şeyi açıklamak için kullanılır. Neyi? That what you are saying, ne söylediğin, is not to be understood exactly as stated. Yani tam belirtmek istediğin, tam olarak belirtmek istediğin şey olarak anlaşılmayabilir. Yani bir yanlış anlaşılma olabilir. Tam söylediğin şeye denk gelmeme ihtimaline karşı bu kelime de kullanılır. Bu Türkçe'de ne biliyor musunuz arkadaşlar? Tabiri caizse, deyim yerindeyse, hani iyi söyleyebilmişsem, tabiri caizse. Örneğe bakalım. Is that relationship, bu ilişki, it is very much Lorna who wears the trousers. Yani Lorna'nın sözü geçiyor daha çok bu ilişkide. So to speak. Tabiri caizse. Yani böyle söyleyebilirsem, wears the trousers deyimini kullanmam tabiri caizse tam oturduysa gibi gibi. Başka var mı? This is one way to say it. I'm a writer, so to speak. This is one way to say it. Bunu söylemenin tek yolu demiş. Onu bilmiyorum şahsen. Başka örneklere bakmak istiyorum. Ama şöyle yapalım arkadaşlar. Neyse, başka örneğe gerek yok. Tabiri caizse olduğunu zaten söyledim. Görüşmek üzere.